Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lucky Block yapımını öğreteceğim size. Arkadaşlar Lego, herkes Minecraft oynuyordur belki. Lego'dan nasıl söylesem, Minecraft'ta Lucky Block diye bir şey var. Hepiniz bilirsiniz. Lucky Block yapımını şimdi size öğreteceğim. Hem de Lego'dan. Bakın mesela burada bir tane yaptım ben. Aslında bir tane değil, bayağı 3 tane yaptım ben. Bakın. İlki bu. Bakın bu tür mavi. Üstünde de benim şöyle bir tane Lego Minecraft karakterim var. Bunun yapımını öğreteceğim. Şöyle kırmızı da var. Bu elmas. Onu size söyleyeyim. Ha ve bu arada orijinalini de yaptım. Bakın. Sarı. Şimdi size yapılması için gerekenler. İlk önce McDonald's'tan şöyle McDonald's almamız birlik. Bir ara böyle Super Mario oyuncakları satılıyordu. Böyle düğmesine basınca ses çıkıyor. Şunu kullanacağız biz. Bunun için gerekenler bu. Bir tane şeffaf bant. Bir tane cetvel. Falçata. Bu arada falçatayı kullanırken lütfen yanınızda bir büyüğünüz olsun. Veya bir büyüğünüzden yardım isteyin. Ben tek başıma yapıyorum çünkü normalde işte. Ha ve bu arada fen de lazımdı. Bir sene saçımızı kurutmak için, ama onun da yanınızda bir büyüğünüz olması gerekiyor. Deneyimli değilseniz de yapmayın. Yanınızda bir büyüğünüz olması gerekiyor. Fenle bunu kurutup daha rahat çıkmasını sağlayacağız. Yani burada yapıştırıcı var. Yapıştırıcı kolay çıkmıyor biliyorsunuz. Kolay çıksın diye şuraya da bir tane fen koydum. Nasıl söylesem, bak şuraya ayının yanında bir tane fen var. Ha ve bu arada bakın kardeşimin dolabı, yani çalışma masası. Onunki de şu. Benimkinden bayağı bir büyük. Ben bunu seçiyorum. Ben bunu seçtim. Ha ve bu arada yaptığım bir tane bir şey var. Şöyle Minecraft evi. Kendim yaptım. Kapısını da. Bakın. Kapısının yapım videosunu çekeceğim. Şöyle penceresi de var. Şimdi bu kez bunu yeşil renkle yapacağım. Şu şekilde. Bakın böyle bu formasyonda olması lazım. Böyle olmasına dikkat edin. Yani boyutu 3 blok boyutunda. Dikdörtgenden bakın bekleyin. Bu tür parçadan bulabiliyorsanız bundan yapın. Ve olmuyorsa kendiniz bu türden yapmaya çalışın. Ama ele linki çapraz olsun. Şimdi ilk önce falçatayı alıyoruz ve cetvelimizi. İlk önce şöyle şöyle dikkatlice keseceğiz.
Evet, bu birazcık tehlikeli arkadaşlar. O yüzden siz o kadar da yapmayın. Bu arada bunun oyuncakların eski olmasına dikkat edin. <laughs> Ve aynı zamanda bunun için büyüğünüzden izin alın. Ben hep izin alıp yapıyorum. Ara sıra da sürpriz. Bu arada arkadaşlar videolarıma yorum yapıyorsunuz. Çok hoşuma gidiyor yorumlarınız. Hepinize de teşekkür ediyorum o yorumlar için. Çok mutlu ettiniz beni yorumlarınızda. Çok güzel yorumlar atıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar ilk önce bunları böyle kesip sonra ısıtın. Tamam mı? Çünkü sonrasında sorun çıkabilir. Onu size söyleyeyim. Au. Elime battı ama kesilmedi arkadaşlar. Merak etmeyin yani. Gerçi okuldan arkadaşlar var. Bazıları benden nefret edebilir ama nefret ettiklerini pek sanmam. Yani arkadaşlarıma saygı duyuyorum ben. Sizin de saygı duyduğunuz bir arkadaşınız varsa lütfen yorumlara yazın. Bu arada iki dostumun da kanalı var. Ha, bu arada kanalımın resmini değiştirdim. Onu da size söyleyeyim. Böyle nasıl söylesem daha bir tane kurt resmi var. Canavar. Böylelikle daha rahat bilinecek. Tarif etmesi de bayağı bir kolay. Kardeşim yaptı bu arada onu. Buralar bayağı bir uzun sürüyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Ay. Bu arada Minecraft animasyonları da yakında gelecek, merak etmeyin. Onu da size söyleyeyim. Salgın başladığından da böyle boş vakitlerimi bunlarla harcıyorum ben. Baya bir de eğlenceli ha. Şu anda arkadaşlar bu baya bir uzun sürecek. O yüzden ben burayı dondurup geçeceğim. Evet arkadaşlar, bitirdim. Bakın bu şekilde kestim ben. Şimdi bunu nasıl söylesem kurutacağız fenle. Şimdi kamerayı da alıp kurutmaya gidiyoruz.
Şimdi şöyle bir fenim var. Şunu prize takıp 3. seviyeye getireceğim. Burada da mıknatıs varmış. Evet arkadaşlar, şimdi kurutmaya başlayalım. Bu bayağı bir tehlikeli olacak ve birazcık uzun sürüyor. O yüzden ben şimdi bunu dondurup geleceğim. Evet arkadaşlar, kuruttum. Şimdi de üstünden sökeceğim. Bayağı bir sıcak. Soğutmadan çabucak sökelim. Üstünden. Arkadaşlar bu bayağı bir zor. Onu size söyleyeyim. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız o zaman abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Yani sizi zorlamıyorum ama abone olursanız çok sevinirim. Hem videolarımdan da anında haberdar olabiliyorsunuz. Çıkarması bayağı bir zor oluyor bazılarınkine. O yüzden ben şöyle yaptım. Heh, daha kolay oluyor. Hı hı. Çıktı bu da.
Eğer böyle çıkmıyorsa biraz daha ısıtıp böylelikle daha kolaylaştırabilirsiniz. Şimdi ben biraz ısıtıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çıktı. Şimdi de bunu bunun üstüne yapıştıracağım. Şöyle altındaki soru işareti de çıktı. Şimdi bunu dikkatlice yapmak gerekiyor. Yani siz istediğiniz tür yapın ama ben böyle simetri hastasıyım. O yüzden dikkatlice yapıyorum. Şu anda videoda olduğum için de böyle birazcık heyecanlıyım. O yüzden elim esiyor. Aha, ilk parçası şu. Şimdi de soru işaretinin aşağıdaki parçasını takalım. Aha, tamam. Şimdi arkadaşlar bu o kadar da sağlam değil. O yüzden şöyle bantı alıp açıyoruz. Değil mi? Sonra şöyle dikkatlice ama dikkatlice üstüne yapıştırıyoruz. Şimdi falçatayla da kesebilirsiniz. İsterseniz makasla yapın. Ben şimdi falçatam olduğu için falçatayı kullanacağım. Gerçi makasım da var ama şimdi videoda olduğum için getiremeyeceğim. Şimdi şöyle ucunu katlayayım ki sonra kaybetmeyeyim. Yine gerekli olur. Oldu. Elime de yapışmış baya bir. Arkadaşlar aşağıdan ses gelirse kusura bakmayın. Nenem çağırır da kardeşime. Ve şunu da şöyle keseyim. Evet, buradan şöyle. İnşallah olmuştur. Şuradan kopar, şuradan kopar. Bunu şuraya at. Aha, oldu. Şunları da şöyle toplayabilirsiniz isteseniz. Şöyle kalan bantla. Baya bir işe yarıyor şu şekil. Şekilde. Au. Yine acıttı. Bunların hepsini arkadaşlar, evet, şimdi kendiniz de öğrendiniz bu nasıl yapılır. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.